Efendim, dünyanın en çok satan sedanı Toyota Corolla'yı detaylarıyla iki bin yirmi üç modelini inceleyeceğiz. Ondan önce kanalımıza abone değilsek kanalımıza abone olun. Tüm sedanlar, S U V'ler, B S U V'lar, C S U V'lar, hatchback'ler, tüm hafif ticariler sırasıyla tüm araç markalarını, modellerini detaylı incelediğimiz videolarımız yayında olacak. O yüzden sizlerden ricam boş geçmeyelim, kanalımıza abone olalım. Bizler de daha motive bir şekilde bir sonraki videoya hazırlık yapalım. Hadi şimdi Toyota Corolla iki bin yirmi üç modeli tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğimiz videomuza geçelim. En çok tercih edilen araç sedanın başyapıtı Toyota Corolla'yı iki bin yirmi üç modelini detaylarıyla anlatacağımız videomuza hoş geldiniz. Corolla'nın iki bin yirmi üç modelini detaylarıyla inceleyelim. Değişen özellikleri ve yeni eklenen özellikleri Corolla'yı ne kadar cazip bir hale getirdi. Bunlara değinelim. Üretimi Türkiye'de yapılan Corolla iki bin yirmi üç modeli Şubat ayı itibariyle satışa çıktı. Çok fazla talep olan Corolla bir beş benzin ve bir sekiz hibrit versiyonları olmak üzere iki farklı motora sahip. Yeni Corolla her zaman olduğu gibi güvenlik konusunda oldukça iddialı. Yeni Corolla modelleri park destek asistanı ve sürüş destek asistanı dahil üçüncü nesil akıllı güvenlik sistemi ile donatılıyor. Önceki nesil sisteme göre yeni nesil daha geniş alanı ve daha uzun menzili tarayarak kapsamlı bir koruma sunuyor. Ön çarpışma önleyici sistem, kavşakta çarpışma önleme sistemi olası kaza ve çarpışma anında sürücüyü uyarıyor. Gerektiğinde otomatik fren yapıyor. Bunlara ek olarak acil durum direksiyon desteği, akıllı hız sabitleme, sollama desteği, akıllı şerit takip kör nokta uyarı sistemi mevcut. Yeni Corolla'nın on farklı versiyonu mevcut. Bunlardan giriş seviyesinde olan bir beş Vision, benzinli versiyonu altı ileri manuel şanzıman veya otomatik viteste tercih edilebiliyor. Diğer versiyonda otomatik şanzıman standart. Yeni Corolla sıfırdan yüze on bir saniyede çıkıyor. Şehir içi yüz kilometrede yedi nokta bir litre yakıt tüketimi, şehir dışı yüz kilometrede beş litre yakıt tüketimi sunuyor. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş bir litre. Güvenlik paketlerini içeren Dream X Package paketi sekiz yüz altmış üç bin T L olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. X-Pack olunca sunrooflu oluyor. Donanım özelliklerine göre benzinli hibrit arasında fark yok. Toyota Corolla ülkemizdeki imaj olarak, marka logosu olarak çok çok güvenilir bir marka olduğu için sıfırdaki bu talebi Aynı oranda da arkadaşlar aracı bir gün satmak istediğimiz zaman da ikinci elinde de inanılmaz bir rağbet var. Bu yüzden de Toyota'yı bilmeyen, Toyota'yı daha önce deneyimlememiş kişiler bile bu markaya olan güveni daha önceki kullanıcıların referanslarıyla Toyota'nın ikinci eline de çok çok rağbet ediyorlar. Toyota Corolla'yı bugün sizlere detaylarıyla anlatmaya çalıştık. Bu videoda Toyota Corolla'yı inceledik. Bir başka videolarımızda da daha farklı araç markalarını, araç modellerini incelemeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun. Çünkü seri videolarımız sık sık gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.